Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Medyatava'dan hepinize iyi bir hafta diliyorum. Günlerden pazartesi ve yine akşam saatlerinde bir aradayız, birlikteyiz. Yeni haftanın gündemi ne diye dönüp baktığımızda aslında hafta sonundan devrolan bir gündem var. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci yüzyıla çağrı toplantısı ve bir ekonomik vizyon sunumu idi. Bugüne kalan gündem başlığı buydu. Ben de bunun üzerine biraz bir iki şey söylemek istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hafta sonu oldukça 3-4 saat süren uzun bir toplantı yapıldı. Saat 14 civarında başladı, bitimi 18 civarını buldu. Çok sayıda akademisyen, sivil toplum örgütünde işte faaliyet gösteren kişiler, kanaat önderleri, yazarlar bu toplantıya kimisi bizzat gelerek, kimisi de Skype aracılığıyla bağlandılar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem başta hem de sonda bir sunumu vardı. Şimdi baştaki ve sondaki sunumları bir tarafa koyalım, onu sonda değerlendirelim. Tartışılan bölüm <clears throat> iki isim üzerine odaklanmıştı. Bir tanesi Daron Acemoğlu'ydu. Daron Acemoğlu bir Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve Amerika'da MIT diye bilinen Massachusetts Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapan bir profesör, ekonomi profesörü. Yalnız dünyada ekonomi çevrelerinde çok sözü geçen, güvenilen, itibar edilen bir hoca. Şimdi bu hocanın sunumu ve ardından işte Refet Gürkaynak gibi, Hakan Kara gibi başka profesörlerimizin, ki bunlar da iktisat alanında, ekonomi alanında çok önemli isimlerdir. Onların sunumlarıyla beraber Türkiye bir ekonomik darboğazdan nasıl çıkar, yoksulluk sarmalından nasıl çıkar, bunları anlatmaya çalıştılar. Şimdi aslında programın yapılış formatına baktığınızda bu kadar kalabalık, yani 3-4 bin kişinin bulunduğu kapalı bir ortamda yapılan ve bu kadar uzun süreli bir toplantıda bu kadar teknik ayrıntıya girilir miydi? Aslında eleştirinin en önemli bölümü buydu. Yani bu kadar teknik ayrıntılar, grafikler, işte çeşitli tablolar yayın anlattılar. Yani konunun uzmanı olan, ekonomi konusunda uzman olan insanların bile zor takip edeceği bir takım ayrıntıları verdiler. Tabii hocayı çağırırsanız hoca neticede bu şekilde bir sunum yapar. Yani işin siyasi yönü biraz geride kaldı. Çok teknik bir boyutu öne çıktı. Burada işte Daron Acemoğlu'nun kimliği üzerinden, Amerika'da bulunması üzerinden vesaire çok eleştirilerde iktidar cenahından, iktidara yakın gazeteciler tarafından yöneltildi. Daron Acemoğlu kimdir vesairedir falan diye, ama Daron Acemoğlu Amerika'da çok tanınan, bilinen bir isim. Hatta Nobel'in öncülü sayılan bir ödülü de kazanmış. İlerleyen zaman içerisinde de Nobel ödülüne kazanmasına ihtimal dahilinde bulunan bir akademisyen. Daron Acemoğlu'nun Hafta sonu bu etkinlikten sonra ben Ulusların Düşüşü isimli kitabını tekrar okudum. Bir de Dar Koridor isimli bir başka kitabı vardı. Onu okumamıştım. Onu da bu vesileyle tekrar aldım. Hızlı hızlı böyle okudum ve gözden geçirdim. Şimdi Dar Koridor'da böyle bir hoşuma gitmeyen birkaç bölüm var. Onları da anlatırım, sizlerle paylaşırım ama özellikle Ulusların Düşüşü kitabında Daron Acemoğlu ve Robinson diye bir ortak yazar arkadaşı da var. Tam ismini de size söylerim. James Robinson. James Robinson'ın Daron Acemoğlu ile birlikte yazdığı Ulusların Düşüşü kitabında bir şeylerin, ulusların nasıl yoksulluk sarmalına düştüğünü, zengin olan ulusların da nasıl zengin olduğu sorusunun peşine takılıyor. Bu sorunun çok, çok cevabını bulabiliyor mu? Belki tam bir cevap yok ama en azından bugüne kadar ki bildiğimiz ezberlerin dışına çıkıyorlar. Ne diyor mesela Acemoğlu ve Robinson? Diyorlar ki kardeşim eskiden bir coğrafya derlerdi. Biz ne diyorduk hani hepimizin ağzına bulaşmış bir laf vardır. Coğrafya kaderdir. O da diyor ki kardeşim bu kaderse Nogales diye bir şehir var. Meksika sınırında, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde, Meksika'nın kuzeyinde. Tam bu sınır böyle ortadan ikiye bölünmüş bir şehirden bahsediyoruz. Bir kısmı yukarıda kalmış, bir kısmı aşağıda kalmış. Arizona bölgesi, bir kısmı yukarıda. Şehrin yarısı Amerika Birleşik Devletleri'nde, yarısı Meksika'da. Şimdi bu şehirde yaşayan insanların ırksal özellikleri, coğrafik koşullar, efendime söyleyeyim iklim koşulları, her şey aynı. Fakat coğrafyanın üst tarafında bulunan, yani Amerika sınırından içeride bulunanların yaklaşık hane başına ortalama geliri 30 bin dolar. 30 bin dolar. Oysa Meksika'daki olanlar ise 5 bin dolar civarında, hatta 5 bin bile değil diyor, 4 bin civarında falan. Peki bu neden diyor. İşte bu sorunun peşine takılıyorlar. Coğrafya aynı coğrafya, kültür aynı kültür, din aynı din, insanlar hemen hemen aynı insanlar. Ama aradan bir sınır çekiliyor. O sınırın üstü Amerika'ya dahil, altı Meksika'ya dahil, üst taraf 30 bin dolar, alt taraf niye 4 bin dolar? Bu sorunun peşine takılarak güzel bir egzersiz. Hatta zaten bu kitapla da bazı ödüller de aldılar Daron Acemoğlu. Fakat tabii şu var. Bütün bunları anlatırken bu kitabı özellikle okumanızı da tavsiye ederim. Çünkü hani böyle bir zihin egzersizi anlamında önemli, güzel bir kitap.
Bu toplantıda bütün bunları sadece bu ulusların düşüşünde anlattık konuları değil. Yani Türkiye'nin ekonomik sarmaldan nasıl çıkacağını o kadar ayrıntılı ve bazı teknik terimlerle anlattılar ki katılanlar etkilendi ama bir şey anladılar mı çok emin değilim. Ben toplantıya katılan, bizzat katılan birçok insanda da böyle bir araştırma yaptım. Böyle bir ufuk turu yaptım. Sordum, ne anladınız? Ya çok bir şey anlamadık ama konusunun uzmanı olan insanlar bize bunları anlattılar dedi. Haklılar. Çünkü gerçekten ekonomi konusunda çalışanlar, ekonomistler bile orada bu anlatılan teknik ayrıntıları saniye saniye takip etmekte güçlük çektiler. Peki Kemal Kılıçdaroğlu neden böyle bir şey yaptı? Yani neden elinde İlhan Kesici gibi, elinde Abdülatif Şener gibi, elinde Akif Hamza Çebi gibi, elinde Faik Tünay, Faik Bey gibi, Faik Öztrak gibi, elinde Selin Sayek Böke gibi isimler olduğu halde onlardan bir heyet yapıp bunun yanına çok çeşitli kurmaylarına Hurşit Güneş var biliyorsunuz. Hurşit Güneş Cumhuriyet Halk Partilidir ve önemli bir iktisat hocasıdır. Bu tarz isimleri koyarak onlarla beraber bir gövde gösterisi niye yapmadı da Amerikalara Skype yaptı, işte Hakan Karalar'la Skype'lar yaptı, Refet Gürkaynak'a davet etti. Şunun için. Kemal Kılıçdaroğlu ben iktidara gelirsem Türkiye'nin problemlerini çözerim mesajını verdi. Bunu da dünyayla uzlaşarak, dünyayla kavga etmeden, dünyadan çeşitli para fonlarından, çeşitli fonlardan para bularak sıcak parayı da getirebileceğinin altını çizmek istedi. Kemal Kılıçdaroğlu adeta bir gövde gösterisi yapmak istedi. Adeta ben buradayım dedi. Beni fark edin, ben tüm dünyayla işbirliği içerisinde Türkiye'yi ayağa kaldıracağım. Ekonomik darboğazdan çıkartacağım mesajını vermeye çalıştı. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu gövde gösterisiydi. Peki bunu kime yaptı Kılıçdaroğlu? Bir, tabii ki seçmenlere yaptı. İki, iş çevrelerine yaptı. Başta TÜSİAD olmak üzere iş ve ekonomi çevrelerinde şöyle tedirginlikler vardı. Ya işte CHP gelirse mevcut düzen bozulur mu? Tekrar büyük bir darboğaza girer miyiz? Tıpkı 1994'te ve 2001'de olduğu gibi ekonomik krizin içerisine mi gireriz gibi düşünceler vardı. Kemal Kılıçdaroğlu bunun da önüne set çekmek istedi ve dedi ki ben kardeşim bu sorunu dünyayla entegre bir şekilde çözerim. Onun için kim bu konuda dünyada en yetkin ekonomist? Daron Acemoğlu. Daron Acemoğlu bende. İşte Jeremy bende. İşte Hakan Kara, Türkiye'de tanınan Refet Gürkaynak. Bu isimlerin hepsiyle beraber hareket edeceğim. Bir ekonomik vizyon çizeceğim size dedi. Hiç telaşlanmayın. Sonraki kapanış konuşmasında da bunun altını çizdi. Vurguladı. Dedi ki o parayı ben getireceğim. Merak etmeyin. Hemen dedi o Türkiye'nin ihtiyacı olan parayı bulacağım. Hem de öyle kirli fonlardan, tefecilerden değil, temiz kaynaklardan bulacağım diye altını çizdi.
Yani ikinci verdiği mesaj da iş çevrelerine ve TÜSİAD'aydı. Peki üçüncü mesaj? Bana kalırsa üçüncü mesaj da Altılı Masa'yaydı. Altılı Masa Kemal Bey'in adaylığını bir türlü duymak istemiyordu. Kemal Bey 3 Aralık'ta Lütfi Kırdar'da yaptığı bu toplantıda, ikinci yüzyıla çağrı toplantısında ben adayım dedi. Duymayanlara bir kez daha duyurmak istedi. Hem konuşma temposu, hem seçtiği cümleler, hem de toplantının yapılış biçimiyle Kemal Kılıçdaroğlu bir kez daha Cumhurbaşkanı adayı benim dedi. Anlayan anlar, anlamayan önümüzdeki günlerde gelişmeleri birlikte izler. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kararlı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Evet sevgili dostlar, bugün bu konuyu da konuşacağımız Taksim Meydanı saat 8'de TV100 ekranlarında hep birlikte olalım. 8'den itibaren özel sürprizlerimiz de var. Meraklıları ekran başına, TV100 ekranlarının başına bekliyoruz. Çünkü Barış Yarkadaş, Şaban Sevinç, Hacı Yakışıklı, Fuat Uğur onlar sabit kadromuz. Ama sürpriz konuklarımız da var. Ayrıca TV100'ün sürprizlerini de birlikte paylaşacağımız bir ekran olacak bu akşam. Saat 20'de saatlerinizi ayarlayın ve hep birlikte TV100'de Taksim Meydanı'nda buluşalım. Benden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.